Nasılsınız?
Hocam hoş geldiniz.
Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Herkes çok güzel gerçekten. Merhaba hocalarım, merhabalar. Hatırlıyorum seni. Cerrahi demiştin o zaman da sanki.
Hocam ben genel cerrahi.
Ben de genel cerrahi.
Alkışlar durmasın, alkışlar.
Değerli misafirlerimiz, şimdi sizlere hitap etmek üzere Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Yeşim Şenol hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcım, Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürü, Tabip Odası Başkanımız, saygıdeğer öğretim üyelerimiz, sevgili mezunlarımız, kıymetli ailelerimiz ve değerli konuklarımız. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi beş yılı mezunlarını uğurladığımız bu anlamlı ve gurur dolu güne hoş geldiniz. Sevgili genç meslektaşlarım, bugün yıllar süren emeğinizin, sabrınızın ve özverinizin karşılığını alıyorsunuz. Artık sizler hekimlik mesleğinin birer üyesisiniz. altı yıllık tıp eğitimi sonunda yaklaşık üç yüz yirmi öğretim üyesiyle beş bin beş yüz ders saatini tamamlayarak toplumun sağlık sorunlarını bilen, anlayan, tanı koyan, tedavi eden yetkinliğe ulaştınız. Bu meslek ile bilgi ve becerilerin yanı sıra hekimliğin evrensel bir ilkesi olan insan ve insanlığa ait değerleri koruma görevine de adım atmış bulunuyorsunuz. Sizler çok özel bir zamanda hekimlik eğitimi aldınız. Pandemi, afetler, dijitalleşme ve çok hızlı bir değişimin gölgesinde zorlu bir süreçten geçtiniz. Bu koşullar sizi yalnızca zorlamadı, aynı zamanda daha dirençli, daha duyarlı ve daha donanımlı bireyler haline getirdi. Eğitim sürecinde yaşamış olduğumuz tüm zorlu koşullara rağmen yaşam boyu öğrenme ilkesinden taviz vermeyen bir anlayışla fakülte ve öğretim üyeleri olarak sizlere eğitim sunmaya gayret ettik ve hazır olduğumuza eminiz. Hızlı değişimin ortasında unutmamalıyız ki değişmeyen bir şey var, o da hekimliğin özü. İnsana saygı, etik ilkelere bağlılık ve hastayla kurulan özenli iletişim bu mesleğin ayrılmaz parçalarıdır. Bu özel mesleğe sahip olduğunuz için sizleri yürekten kutluyorum.
Öte yandan sizler Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kırk üçüncü dönem mezunlarısınız. Ülkenin her bölgesinde yaklaşık yedi bin beş yüz mezunumuz gibi adı anıldığında güven, saygınlık ve sorumluluk duygusu uyandıran bir değerin, Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin bir parçasısınız. Bundan sonra gittiğiniz her yerde bu değeri gururla taşıyacak ve büyüteceğinize olan inancımı içtenlikle ifade etmek istiyorum. Kıymetli öğretim üyelerimiz, karşılığı ödenmesi güç olan özveri ve emekleriniz bugün bu salonda gururla izlediğimiz bir tablo. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. Değerli aileler, altı yıl önce büyük gururla Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne başlattığınız evlatlarınızın bu noktaya gelişine tanıklık ediyorsunuz. Onların başlarında, başarılarında maddi ve manevi emeğiniz için her birinizi gönülden ve saygıyla kutluyorum. Mezuniyet ve yemin töreninin gerçekleşmesindeki içten destekleri ve hassasiyeti için ve her zaman yanımızda olan Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Özlenen Özkan'a da içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili mezunlarımız, hekimlik yolculuğunuzda bilim rehberiniz olsun. Yaşam boyu öğrenilen bu meslekte Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bilime verdiği öncelikten, sorumluluk bilincinden de ilham alacağınıza yürekten inanıyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlarken yolunuzun açık, vicdanınızın güçlü olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Sayın Dekanımıza biz de çok teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere gerçekleştirdiği başarılı nakillerle üniversitemizin adını tüm dünyaya duyuran, sizler gibi Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu olan rektörümüz Profesör Doktor Sayın Özlenen Özkan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Bu tören yalnızca bir mezuniyet değil, aynı zamanda çok değerli bir mesleğin kutsal bir başlangıcını simgeliyor. Törenimize hoş geldiniz, onur verdiniz. Bugün Akdeniz'in güneşi gibi parıldayan, parıl parıl parıldayan iki yüz seksen dokuz hekimi Türk sağlık sistemine kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz. Hep birlikte bu büyük başarının başından sonuna kadar tanıklarıyız. Şimdi bu başarı için, sevgili genç hekimlerimiz için, kuvvetli bir e, hayat için kocaman bir alkış rica ediyorum. Kocaman.
Sevgili meslektaşlarım, tıp tarihi büyük dönüşüm anlarıyla şekillenmiştir. bin sekiz yüz doksan beşte X ışınlarının keşfedilmesi bu dönüşümün en çarpıcı örneklerinden bir tanesidir. O dönemde doktorlar stetoskoplarının yetersiz kalacağı endişesiyle mesleklerinin geleceğini sorgulamış, toplum ise mahremiyetin ortadan kalktığına dair kaygılar duymuştur. Hatta bazı gazeteler bu teknolojinin ameliyatları gereksiz kılacağını iddia etmiştir. Ne enteresan. Ardından bin dokuz yüz yirmi sekizde hepinizin bildiği gibi penisilinin keşfi geldi. İnfeksiyon hastalıklarında devrim yarattı ama artık hekimliğe gerek kalmayacak mı soruları da yükseldi. bin dokuz yüz elli üçte yine D N A'nın yapısının çözümlenmesiyle genetik biliminin önü açıldı ancak genetik mühendisliği hekimin yerini mi alacak endişesi ortaya çıktı. bin dokuz yüz elli dörtte yapılan ilk başarılı organ nakli de etik kaygıları beraberinde getirdi. İnsanlar yedek parça gibi mi görecek sorusu gündeme geldi. Ancak tarih bize şunu kanıtladı ki her tıbbi devrim hekimliğin ruhunu zayıflatmak bir yana onu daha güçlü kıldı. Bugün de benzer bir eşikteyiz. Yapay zeka hepimizin kullandığı muhteşem bir araç. Evet, yine bazıları kaygılı, yapay zeka hekimliği ortadan kaldıracak mı? Ancak bilmeliyiz ki teknoloji hekim yerini alamaz, hekimin yetkinliğini arttırır. Biraz önce Simay çok güzel bir şeyden bahsetti. Aslında hekimliği anlattı hepimize. Yeri geldi tek sekreter olduk dedi. Yeri geldi refakatçi olduk. Yeri geldi hastaları taşıdık. Gerçek doktorluk bu arkadaşlar. Doktor sadece bir stres hastasını göndermez. Doktor tam olarak bunları yapar. Bunları yaptığınız zaman daha da büyürsünüz. Ve bunlar işin mutfağıdır. Mutfağına eğer siz hakim olursanız, onu kontrol edebilecek mahiyette olursanız büyürsünüz, çok iyi doktorlar olursunuz. Tebrik ediyorum seni Simay. Günümüzde bazı hastaneler Günümüzde bazı hastaneler yapay zeka destekli görüntüleme sistemleriyle tümörleri daha erken tespit ediyor. Yapay zeka algoritmaları kalp krizi ederek, kalp krizi riskini yüksek doğrulukla önceden belirleyebiliyor. Hasta kayıtlarını analiz ederek en etkili tedavi önerilerini sunan yapay zeka asistanları ise hekimlerin karar alma süreçlerini güçlendiriyor. Fakat günün sonunda ne olursa olsun tüm bu araçların ötesinde bir şey var. Demin yine Simay'ın kanıtladığı gibi bize insanlık.
Tıbbın özünde yalnızca bilgi değil, aynı zamanda insanlık vardır. Bugün sizlere verdiğimiz en büyük miras, sayın hekim arkadaşlarım, vicdanınız, merhametiniz ve insan sevginizdir. Çünkü iyi bir hekim sadece tanı koyan değil, aynı zamanda anlayan, hisseden ve insan onurunu önceleyen kişidir. İnsan onuru bu çok kıymetli. Ama bunu aklınızdan tutarken şunu unutmayın. Engellileri küçümsemeyin, düşkünle alay eden, hasta memnuniyetini hiçe sayan biri iyi bir hekim olamaz. Onlara sesleniyorum, bir hasta tekerlekli sandalyede size geldiğinde yüzünüz asılıyorsa, yoksulun reçetesini yazarken burun kıvırıyorsanız, hastanızın acısını zayıflık olarak görüyorsanız, o beyaz önlük sizin üzerinizde sadece bir kumaş parçası olarak kalır. Çünkü hep ben o beyaz önlüğü dünyanın en güzel kostümü diyorum. Çünkü o önlük bilgiyle olduğu kadar ahlakla, vicdanla, merhametle anlam kazanır. Diplomalar, özellikle tıp diploması yalnızca bilgi değil, aynı zamanda insanlığa karşı bir sorumluluk yükler. Çünkü hekimlik yalnızca tedavi etmek değil, insan onuruna hizmet etmektir. Bir hekimin gerçek gücü bilgisi kadar yüreğinden ve cesaretinden gelir. İyi bir hekim yalnızca bilgili değil, aynı zamanda merhametli, alçak gönüllü ve insan onuruna saygılı olandır. Bu mirası taşıyan birçok önemli hekimimiz oldu. Bunları bir aklımızdan geçirelim. Türkiye'nin ilk kadın hekimi Safiye Ali. Almanya'da eğitim aldıktan sonra ülkesine dönüp yoksul mahallelerde ücretsiz sağlık hizmeti vererek çocuk ölümlerini önemli ölçüde azalttı. Yakın zamanda kaybettiğimiz büyük ustamız Profesör Doktor Gazi Yaşargil yalnızca bir cerrah değil, insanlığa umut olmuş bir yol göstericiydi. Onun şu sözü bizlere hala ışık tutuyor. Azimli ve dürüst olursanız her yerde kapılar açılır. İçim Türkiye'ye hasret dolu çalışırken hep memleketimi, milletimi düşündüm. Yaşargil'in yaşamı ve duruşu, hekimliğin yalnızca bilgiyle değil, özveri ve vatan sevgisiyle, cumhuriyet sevgisiyle yapıldığını bize bir kez daha gösterdi. Bu cumhuriyetin size ihtiyacı var. Bugün Bugün diplomalarınızı alırken sadece bilgiyle değil, bu değerlerle de donanmış olarak mezun oluyorsunuz. Çok mutluyum. Ben de buradan mezunum. Sizi nasıl değerlerle buradan gönderdiğimizi biliyorum. Unutmayın, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün beni Türk hekimlerine emanet ediniz sözü yalnızca bir güven ifadesi değil, sizlere duyulan büyük bir inancın, beklentinin ve sorumluluğun bir nişanıdır. Atatürk sağlığı bir devlet politikası haline getirdi. Onun liderliğinde sağlık hizmetleri sadece bireysel bir ihtiyaç değil, milletin geleceğini ilgilendiren stratejik bir alan olarak görüldü. Koruyucu hekimlik uygulamaları, halk sağlığı reformları, yerli aşı üretimleri ve halkı kapsayan yaygın tedavi hizmetleriyle Türkiye'nin tıpta kalkınma süreci temellendirildi. Bugün sizler de bu mirasın taşıyıcılarısınız. Göreviniz Türk hekimleri olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı o aydınlık yolda bu vatana, aziz milletimize onurla hizmet etmektir. Elbette gidin, dünyayı görün, farklı sistemleri, yeni teknolojileri, bilimsel yaklaşımları elbette tanıyın. Ufkunuzu genişletin ama unutmayın, hedefiniz daima ama daima bu topraklara değer katmak, bu ülkenin sağlığını ve geleceğini ileriye taşımak olsun. Sevgili genç meslektaşlarım, bugün bu sahneden ayrılırken sadece hekim olmuyorsunuz. Aynı zamanda bu ülkenin vicdanı, halkın sesi, insanlığın umudu da oluyorsunuz. Ne kadar büyük bir görev, ne kadar büyük, ne kadar onurlu bir görev. Unutmayın, beyaz önlük size bir ayrıcalık değil, bir sorumluluk yükler. Ve o sorumluluğun içinde başkalarının hayatına dokunabilme, karanlık bir anda ışık olabilme ayrıcalığı gizlidir. Bu çok büyük bir ayrıcalık, bunu unutmayın. Hastanızın gözlerinize baktığında, baktığınızda kendinizi değil, onu görün. Onun acısını hissettiğinizde tıbbın gerçek anlamını kavrayacaksınız. Öyle zor vakalarla karşılaşacaksınız ki bazen günlerce uyumayacaksınız. Ama günlerce uyumadığınız hastanın hayata döndüğünü, yakınlarınız size minnetle baktığı gözleri gördüğünüz zaman buna değecek, emin olun. Ama bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü meslek doktorluk bu demek. Sizler bilgiyle donanmış, vicdanla güçlenmiş, ülkesine ve insanlığa adanmış bir nesilsiniz. Safiye Ali'nin azmi, Yaşargil'in derinliği, Atatürk'ün vizyonu taşıyorsunuz. Yolunuz açık, kalpleriniz merhametle dolu, elleriniz bu topraklara şifa, emeğiniz milletimize umut olsun. Hepinize en içten dileklerimi kutluyor, başarı ve mutluluk dolu bir hekimlik hayatı diliyorum. Yolunuz açık, bahtınız apaçık olsun. Teşekkür ederim.
Çok kıymetli hocalarım, genç hekimlerimiz, kıymetli aileleri, hanımefendiler, beyefendiler, ülkemizin göz bebeği Akdeniz Üniversitemizin göz bebeği Tıp Fakültesi'nin birbirinden kıymetli iki yüz seksen altı değil mi? iki yüz seksen altı hekiminin diploma ve yemin töreninde sizlerle birlikte bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu çocuklarımız bizim göz bebeklerimiz. Toplumumuzun en zeki, en çalışkan, en fedakar, ailelerinin de en çok emek verdiği bireyler ve onlara da toplum olarak çok yatırım yaptık, çok masraf yaptık. Şimdi artık onların topluma, toplumlarına, cemiyetlerine, ailelerine, milletlerine bu çabaların karşılığını verme zamanları geldi. Biraz önce çok kıymetli konuşmaları dinledik. Öncelikle Simay kardeşim, ardından da hem dekanımız hem de rektörümüz konuşmalarında net bir şekilde bunu ifade ettiler. Doktorluk mesleği zor, zahmetli, fedakarlık istiyor. Ama bir o kadar da kıymetli, bir o kadar da toplumun her bir kesiminin dört gözle beklediği bir hizmet. Değerli misafirler, konuşmaları dinlerken Sungurlu Kaymakamlığı'nın sırasında aldığım bir telefonu hatırladım. Dediler ki Ankara Senatoryum'dan bir doktor hanım sizi arıyor. Şaşırdım, bağlayın kimmiş dedim. Bir doktor hanım bana dedi ki Kaymakam Bey, biz verem hastası sizin ilçeden birini takip ediyoruz. Tedavisini tamamladık. İlçeye, köyüne gönder, gönderiyoruz. Ama çok iyi beslenmesi lazım. Sağlık, sağlıklı ve güçlü gıdalarla beslenmesi lazım. Ekonomik durumu da iyi değil. Ona lütfen yardım edin. Gıdasını aman ihmal etmesin. Bakar mısınız? Takibe, emeğe, fedakarlığa. Ki bunun sayısız örnekleri vardır. Aslında Anadolu özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren sağlık personelinin başta hekimlerimiz olmak üzere Destansı mücadeleleriyle doludur. Cüzzamdan trahomaya, veremden dizanteriye, çocuk felcine kadar Anadolu hastalıktan kırılırken bugün geldiğimiz noktada dünya standartlarının üzerinde Avrupa standartlarını yakalamış bir sağlık sistemine, koruyucu hekimliğe ulaşabilmişsek bunu Türk hekimlerine borçluyuz, Cumhuriyet'in değerlerine borçluyuz. Şimdi o büyük ordunun birer neferi de bu kardeşlerimiz olacak ve bu mücadele güçlenerek devam edecek. Simay kardeşim dedi ki artık hekimlere toplumun verdiği değer azalıyor. Bize hemşire diye hitap ediyorlar, ben bundan muzdaribim dedi. Öncelikle hiç üzülmeyin. Hemşire kız kardeş demek. Hemşire isminin bu mesleğe verilmesinin bir hikayesi var. Onu sizlerle paylaşmak isterim. Aslında biliyorsunuz nurse dediğimiz Florence Nightingale'in başlamış, başlatmış olduğu bu meslek gönüllülük ile başlıyor. Ve aslında bizim coğrafyamızda İstanbul'da Kırım Harbi ile başlıyor. Türk kadını da özellikle Balkan Harbi ve ardından Cihan Harbi'nin her cephesinde, özellikle de Çanakkale'de gönüllü olarak görev alıyor ve yaralı Mehmetçiklerin tedavilerinde çalışıyor. İşte o yaralı Mehmetçikler son nefeslerinde son bir bardak su için, son bir yudum su için hemşire, hemşire diye kız kardeşim anlamında seslendikleri o gönüllü kadınlar sayesinde sağlık sektörü, aslında bütün iş hayatı kadınlara açılıyor. O açılan kapıdan hemşire de olunuyor, hekim de olunuyor. Gelinen süreçte bugün Türkiye'deki sağlık sektörünün yarıdan fazlası kadınlardan oluşuyor. Eğitim dünyasının, öğretmenlerimizin yarıdan fazlası kadınlardan oluşuyor. Şu sıraların da yarısı en az kızlarımız sayesinde doldurulmuş. Şu sıralarda oturan, biraz önce bizlere hitap eden Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı bir kadın, Akdeniz Üniversitesi Rektörü bir kadın, rektör yardımcısı bir kadın, hem de rektör ve dekan Akdeniz Üniversitesi mezunu, yani bu sıralardan çıkmış. Bununla gurur duyalım. Bu Cumhuriyet'in kazanımlarıdır. Cumhuriyet sayesinde buralara geldik. Atatürk Cumhuriyeti'ne kıskançlıkla onun kurduğu kurucu formüle sahip çıkalım.
Hekimlik sadece ve sadece hastasına bakmaktan ibaret değil. Bu toplum sizlerden birer entelektüel olarak da istifade etmek istiyor. Türkiye aydınlatması, Türk aydınlanması üç okulun sırtında yükselmiştir. Bunlar Mülkiye, Harbiye ve Tıbbiye'dir. Mülkiyeliyim, ben bununla gurur duyuyorum. Siz de tıbbiyelisiniz, siz de tıbbiyeli olmakla gurur duyun. Türk tarihi, yakın Türk tarihi, yakın Türk tarihinin aydınlanması, sıçraması bu üç okulun mezunlarının sırtlarında oldu. Bu sadece emekle değil, gerektiğinde kanla, canla, şehadetle oldu. Bugün inşa ettiğimiz bu büyük medeniyet dünyanın göz bebeği, dünyanın gıptayla baktığı bu büyük Türk medeniyeti işte siz yüksek karakterli, münevver, entelektüel Türk aydınları sayesinde olmuştur. Bu sadece işini yapmaktan geçmiyor. Memleket için kalbini çarpmasından geçiyor. Milleti için fedakarlık yapmaktan geçiyor. Evet, son elli yılda bir ahlaki dejenerasyon yaşıyoruz. Gerçekten toplumumuzda bir problem var ama onu çözecek olan yine bizleriz. Atatürk'ümüzün özellikle tavsiye ettiği Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabını okursanız orada rol modellerin toplumu değiştirdiğini, dönüştürdüğünü görürsünüz. Bu toplumu da dönüştürecek olan sizlersiniz. Ben o ışığı hepinizin gözlerinde görüyorum. Gelecekte sizler sayesinde umutluyum. İnşallah hekimlerimizle beraber, aydınlarımızla beraber gelecek Türkiye'nindir. Türk yüzyılı önümüzdedir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok sevgili aileler ve sevgili öğrencilerimiz. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi dünyanın en güzel şehri Antalya'da, Türkiye Cumhuriyeti'nin en önde gelen üniversitelerinden birinde ve en iyi tıp fakültelerinden birinde yemin ederek mezun olmak üzereyiz. Hazır mıyız? Hekimlik mesleğinin bir üyesi olarak yaşamımı insanlığımın hizmetine adayacağıma, hastamın sağlığına ve esenliğine her zaman öncelik vereceğime, hastalık ya da engellilik,
Hastalık ya da engellilik, inanç, etnik köken,
inanç, etnik köken, cinsiyet, Milliyet, Milliyet, cinsel yönelim, cinsel yönelim, toplumsal konum, toplumsal konum, hastamın bana açtığı sırları, hastamın bana açtığı sırları, üzerine, and içerim. Aramıza hoş geldiniz genel meslektaşlarım.
Arzu eden hocalarımız, hocam buyurun isterseniz.